Günaydın. Bugün trekking yapacağız.
Ya normal hiç kimseyi götürmüyorum da işte.
Şimdi Elmano Sabio'da buluştuk.
İşte öyle geldiniz şey yapın görün falan.
İşte böyle
Ben şimdi acil bir kahvaltı
oyalanıyoruz. Kadro, Rabia. Bir acelemiz yok.
Bakkaldan bir şey istiyor.
Ee, buradan böyle çıkıyoruz. Şimdi birazcık oyalanacağız burada. Ardından yürüyüşe başlayacağız. Hem ekipman kontrolü yapalım. Şimdi biraz erzak alalım dedik ve Burak abi burada önemli bir detaydan bahsediyor. Nedir abi?
Ee, bu arkadaşımız Gümüş dizisini çok beğendiği için marketin adını Gümüş koymuş ve aynı zamanda kızının adını da Gümüş koyuyor.
Market. Kızın adını da mı Gümüş koymuş?
Tabii kızın adı da Gümüş.
Şimdi markete girelim. Bakın burada Gümüş yazıyor. Gümüş marketine giriyoruz. Ola. Bu arkadaş mı abi?
Hoş geldiniz be.
Yok.
Burası dizi hayranı bir marketmiş.
Bir daha küçük bir kızı var. Gümüş değil mi bu? Bir de kızın adına Gümüş koydu diye biliyorum değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir şey.
Aynen aynen.
Allah Allah ya. Yani
Adam öyle haksız.
Böyle.
diziden de o kadar etkilenir mi ya?
Vallahi etkileniyorlar abi. Burada deliler.
İyi Polat Alemdar falan. Polat Alemdar koyduğunu düşünsene.
Değil mi? Kurtlar Vadisi falan.
Tabii.
Memati.
Heh.
Memati yapmış.
Memati. Kızımın adını Memati koydum.
Abi biz bir koku
Neyse bakalım. Bugün yaklaşık iki saatlik bir tırmanış rotamız var. Alper abinin gizli bir noktası varmış. Oraya gidiyoruz. Alper abi nereye gidiyoruz?
Sirena Çayok'a gidiyoruz.
İsim verdin.
Evet.
İsim verebiliyor muyduk?
Ver de bulamazsınız ki. <laughs> Lokasyon vermediği sürece.
Ha. Tamam, lokasyon.
marka değil abi.
Doğru.
Haritalarda kayıtlı bir yer değil çünkü yani.
Kaç kaç metre çıkacağız?
Lokal adı o. Çok çıkmayacağız ya. Bir kırk beş dakika falan yürüyeceğiz şimdi bundan sonra.
Ha. Kısa bir trekking. Tam bir trekking'e giriş.
Aynen tam olarak o. Size yaptığım.
Evet.
Trekking'e giriş.
Trekking yüz bir.
Bir bakalım neyi ne kadar kaldırıyor
yüz bir.
T yüz bir.
bünyeler.
Ha.
<laughs> Ondan sonra buradan yukarı. Hep yukarı. Aşağı yok. Dönerken aşağı.
E buraya geldik.
Aynen.
Oo, sen bizi bize tuzak kurdun galiba abi.
<laughs> Şimdi Temaskal'a gireceğiz.
Çadıra mı atacaksın bizi?
Oradan devam edeceğiz.
Temaskalı burada yapmıştık.
Bu bölgenin en çirkin binası.
Geçen günkü.
Şey, sanat retreat'i burası. Bir tane daha var aşağıda. Ha. Ressamlar ressamlar geliyor retreat'e. Kapanıp çiziyorlar. Burası bizim Temaskal'ı yaptığımız yer işte.
Şu an konumuz Urubamba.
Ha burası mı?
Urubamba'da gidiyoruz böyle.
Sakin'in bahçesi.
Bak şurada sarı bir tane şey var. Branda var bildiğin tarlanın içinde.
Geçen bakın.
Hı.
Temaskal'a burada girmiştim.
Hadi çadırım oradaydı.
Temaskal'a
Altı ay orada yaşadım ben.
bizi ikna eden Alper abiydi. Bakın şurası. Ama güzeldi.
Bu mu mantar şeyi?
Yok burası Tepe'nin bahçesi.
Takıldık, iyiydi.
Burada işte şeyleri, Temaskal'da
Şurası. Taşları duruyor. Peki aynı taşları kullanamıyor musunuz Alper abi?
bakıyorsun sonra. Yani kırık çatlak olanları alıyorsun, taşı atıyorsun taşı. Kırılırsa kullanmıyorsun. Şey olursa alıyorsun.
O da enerjiyle alakalı bir durum mu?
Taş, ısı, taşın kendisiyle alakalı
Çatlıyor işte.
Heh.
şey söyle adını. Yüksek ısıdan kıpkırmızı geliyor biliyorsun taşlar.
Evet abi, ne iyi.
Çatlıyor eğer doğru yapıda olmaz. Sağdan yukarı. Hola.
Öyle. Öyle.
Orası da değil. Burası şimdi bak burada başlıyor. Bittiği zaman söyleyeceğim size.
Biraz.
Ne haber lan kerhaneciler? Ha? Takıldılar. Şöyle standart.
Oğlum yürüsene. Peşimize köpekler takıldı. Burası sık bir bitki örtüsünde. dokuz kişiyiz. dokuz Türk. Peru dağlarına çıkıyoruz. Daha çıkmıyoruz da gerçi bugün. Çok aman aman. Evet.
Hadi yavrum ya.
Ya hakikaten buraya bırakacaksın da ne olacak ya?
Ben ben geleceğim öyle şimdi işeyeceğim. Hoşuna gidecek mi?
Koka çiğniyorlar. Burada koka var. Çok fazla yerliler çiğniyor. Koka kokainin ham maddesi. Ama tabi e, bitki olarak kullandığınızda herhangi bir e, uyuşturucu işlevi görmüyor. Sadece, sadece enerji veriyor. Bize çiğnedik. Buradan böyle bir elektrik mi üretiyorlar? Ne yapmışlar?
Yok ya kanal şeyi kapağı
Ha. Elektrik mi üretebilirler mi seni kurdularsa yani?
Ama işte kışın çok azalıyormuş.
Ama yazın bütün ihtiyacı karşılar bu su.
Bak.
Bu hızla yani. Aşırı su. Buradan giriyoruz.
İşte boru üzerinde cambazlık yaptırmayın. Biz ayaktan geçelim.
Yolculuğun ilk kısmı taşlı zemin. Yaklaşık yarım saatlik yolumuz kaldı. Oo, güzel bir ormana giriyoruz. Burada, burada da hep kesmişler ağaçları. Dönemlik bir şey mi?
Çantanı alayım mı biraz? Çantayı alayım biraz.
Ne oldu?
Biraz bekleyelim, daha alıverme.
Yapar o. Kanal geliyor, kanaldan
Burada şelale var. Tatlı. Evet.
Tabii daha bu tren aşağı yukarı geliyor. Nerede? Buradan geliyor.
Sehyan. Ters mi? Aa, böyle tel mi olur ya? Mola verdik. Şöyle. Dönüyoruz. Şuradan devam ediyoruz. Köpek bizi bekliyor devam etmek için. Biz de dinleniyoruz burada. Bu. Böyle devam. Bakalım yukarıda neler olacak. Meraklardayız. Bittik. Yorulduk bayağı.
İşkence götürmüş yaptılar.
Evet.
Benim bakayım nasıl?
Şurada çok güzel bir manzara var. Onu çekeceğim şimdi.
O da bana attı. <laughs>
Şimdi geliyoruz.
Ben de sana göt atarım o zaman.
Şu dağlar. Şunlar çok fena. Çok güzel gözüküyor.
Üzerinden içerim lan senin.
Üstüne işerim daha fena. Senin işediğin yerler de benim bundan sonra.
Köpekler bize eskortluk ediyor. Daha çok güzel.
Oley. Çok güzel bir şelale var.
Aa, ineği kovdular. İneği kovuyorlar.
İyice yaz onu kafana. Dönerken sonra bir daha aynı yerine isteyeceğim. Belki görmüyorum.
Yolumuzu açıyorlar. Helal olsun.
Bizim için gönderiyorum ya. Hadi arkadaşlar.
Hadi bakalım çocuklar, yürüyün bakalım hadi.
Vamos.
Hadi.
Vamos chicos. Vamos.
Hadi bakalım. Hadi.
Yürüyüş.
Hadi. <laughs> Ha.
Ha.
İttir, ittir.
İşte oğlum yok edin lan.
Aynen. Devam, bekleme yapma.
Daha sonra geleceğiniz
<laughs>
<laughs> Hızlandırdılar.
yola çık.
Biz bitti demeden bitmez. Ha, saçmaladım şu an. <laughs>
Ey öküz, çenesi çıksın ya.
Ey öküzler.
Bunlar böyle kurtardı kendilerini. Bir tane kaldı.
Yol değiştiriyor. Sen de onlarla git istersen ha. <laughs> Hadi bakalım.
Arkadaşlarım kaldı. Ben müsaade ben yol açayım.
Allah. Dağıttı köpek ikisini ha.
Ha? Hadi canım kıyı kıyı yüze yüze. Yosunlara dikkat ederek.
He.
Apollon benim.
<laughs> Nereye girdi ya? Helal olsun be. Üstümüze düşmesinler de bir anda, yukarıdalar.
Hiçbir şey olmaz. Onların dört ayağı var.
Hayvanı götürüyorlar, dağa çıkarıyorlar ha.
Yürü lan yürü.
Yazık ya, dönmek istiyor hayvan geri de. Köpekler rahat bırakmadı.
Hadi ya. Müsaade beyler. Beyler utanlar. Müsaade kaçanlar.
Ha.
Ha.
Ulan manyak üstüme koşuyor sandım ya. Oh.
Onlar hep köylü kendi açıyor. Kendi.
Yok, su yolunu. Harbi mi? Kapanıyor mu?
Hayır yani kendileri açtılar işte bunları. <laughs> Bütün ülke yani. Devletin hiçbir destek almıyorlar. Herkes kendi yağında kalıyor.
Ama kendi içme suyunu alıyor kendine aslında.
Tabii canım. İşte Nestle suyu satın almaya çalıştı.
Yani
İsyan çıktı burada.
devlet yapıyorsa parayla satar.
İşte yapmıyor, yapamıyor. Çünkü araziler komünitelere ait.
Hı hı.
Komünitler de kendi başına otonom yaşıyor yapıyorlar. Bunu yükleyelim arkaya da. Bir arkası toparlasın.
Ah.
Bundan sonrası düz, yokuş yok.
Öyle mi?
Böyle gidecek.
Bence.
İçini bu direkt şeyden geliyor. Şeyin içerisinden inen suyu.
Kaynaktan ha, çok güzel.
Temiz.
İçilir evet.
Dağdan, glacier'dan iniyor.
Yerleşim yeri var mı daha yukarıda? Vardır tabi.
Burada yok.
Yok mu?
<coughs> Yukarıda var.
Abi oraya basılır mı ya? Of.
Hiç önemli değil arkadaşlar. Hemen kuruyor zaten.
Öyle mi?
<coughs> Benim ayağım üç kere ıslandı. Şu anda kuru yani. Bir kere de değil.
Devam mı? Bekliyor muyuz?
Toparlasın da arkadaşlar. Çok korkmayalım yani. Şu kayanın hastasıyım ya. Çok güzel. Dere duruyor.
Güzelmiş abi.
Evet, çok güzel ya.
Böyle ne güzel su yolundan ilerliyoruz. Bayağı güzel yani. Güzel ya. Ha. Zormuş ha burası.
Aynen.
Toprak çok kayıyordu.
Evet, yanlar kayıyor, dikkat et.
Ha. Oh. Şuradan şuraya tırmandık az önce. Şelalenin baş noktasına gideceğiz. Şartlar zorlaştı biraz. İşte.
Evladım ne yapıyor? Ne oluyor?
Ne oldu burada? Geçin yine bir zor bir rota mı var?
Bir yardım edeceğiz galiba, biz de öne geçmemiz gerekiyor anladığım kadarıyla.
Ya bırak duruyorsan burada ya.
Ben terste kaldım.
Oha çok sakat burada.
Evet benim...
Cağ gibi tutsam bir anda.
Oo, ben de onu tutuyorum ha.
Yok. Baksana şunu. Saplar bile yani.
Saplar yani, güzel açılı girersen saplar.
<laughs> Şöyle canavliyle falan tutsam bayağı. Baksana.
Fena.
Fena yani bayağı.
Ya, fena. Bizim durduğumuz yer de fena yani. Biz önde olmalıyız belki de ya.
En arkada bilen biri, en önde bilen biri lazım abi genellikle gruba.
Öyle mi diyorsun?
Çeksin, itsin falan şeklinde to- toparlıyor en arkadaki.
Doğru.
Trekkingde hep böyle en iyi bilen en öndedir. Ee, diğer en iyisi en arkadadır. Motorda da öyle.
Ben hiç kalabalık grupla yapmadım trekking. Hep üç kişilik falan.
Ha.
O yüzden
Kalabalıkta bir de araya işte taş düşer bilmem ne diye alan koyuyorsun falan ama çok da
güzelmiş baya.
Oha.
İyi.
Şuraya gideceksin oturacaksın abi, öyle sigara içeceksin böyle.
Mantarı yiyip altı saat geçireceksin abi yanında.
Değil mi orada?
Şuradan kayacaksın.
Kaycan.
He.
Son kayış.
Gözünün
He.
Çok güzel.
Evet.
Güzel.
Şöyle sinematik çekeyim bari sana.
Evet.
Aslında bunun yerine normal bir kamera olsa uzaklaşırken zoom falan. Geçen.
Ama onunla netlik çok iş abi bu arada.
Evet.
Uzaklaşırken zoom'da netlik bayağı elle yapılacak nane değil yani.
Ama o çok güzel olur ha.
Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Trende de çok güzel oluyor. Tren arabada çok
Aynen öyle.
Harika gidiyor.
Fotoğraf çekeyim bari ya.
Ya ben fotoğraf çekmiyorum ya.
Tamam. Devam ediyoruz.
Evet. Şimdi devam edelim. Diğer arkadaki herkes söylesin.
Evet.
Şu dolaba.
Oh. Koka çiğnedik. Hala çiğniyorum. İnanılmaz enerji verdi. Yanakta tutuyorsunuz kokayı. O. Bir tane de aktivatörü gibi bir şey var, siyah.
Resmen jungle ya.
Tatlı gibi.
Tuğbalar nerede? Ha, geliyorlar.
Onu çiğnedik, aşırı enerji verdi.
Okey, geliyorlar.
Şimdi bayağı da yerlerden geçiyoruz. Bunun yerlerden neden koka çiğnediği anlaşıldı.
Ne güzel.
Bayağı zor yol, dikenli bayağı. Şunların çok kötü dikenleri var. Şöyle. Bunları hiç.
Tercih sizin arkadaşlar. Ben her türlü Manisa tarzını formatına varım.
Ha, ben, ben de uyarım ama herkes uymadı abi.
Ben her türlü.
Akar diyorsun. Taşırım.
Ben dört kapı seremoni yapmışım.
Dört kapı telefonu yapmışım baba.
Beni ne durdurur ya?
<laughs> Canlı canlı pişmişim ya.
<laughs> Bu da su mola yerimiz oldu.
Gayet tenezzül bir durum yani.
Oh.
Çekiyor mu?
Aha.
Nasıl bir kamera?
Aksiyon kamerası.
Şey gibi mi?
GoPro.
GoPro mu? Ha, ha GoPro mu?
GoPro değil bu.
Değil, evet, o yüzden diyorum.
GoPro'ya çok ya daha ucuz.
Hmm.
Bayağı da iyiydi. dört K altmış kare çekiyordu.
Hmm.
Ve çok ucuz. bin lira falandı. Aldım da pişman oldum.
Hmm.
Çünkü lensi çizildi.
Ha.
Aksiyon kamerasının lensi mi çizilir?
Tabii çizilmemesi lazım. Olmaz ya.
Yani ben nerede kullanacağım ki bu kamerayı?
Yani tuvalet
Çok aksiyonlu olduğu için öyle. Fazla, fazla maceralı kamera.
Vallahi bilemedim.
<laughs> aksiyon yapıyorum işte.
<laughs> Pardon.
Ya halı gibi ya.
Heh.
Ben ya halı ya bildiğin.
Al da güzel, çok güzel ya.
Ben senin var ya. Şeyde yukarıda um, Sıray'dan ve şeyden basan taşa yani bir yer var böyle. Şelale, şelalenin yanından kayalarla iniyorsun. Böyle bir tane yani böyle duvarı iniyorsun aşağı.
İniyorsun.
Şimdi biraz burada mola vereceğiz, ardından dönüş yolu.
Yani bir saat
Abi tamam.
Giren alırsın.
abi oraya girip de
Abi önde. Ben arkada. Şöyle bir noktadayız. Burası sakat bölge, uçurum gibi. Ama çok da zor gözüküyor. Yağmur yağdı, yerler epey ıslandı. O yüzden biraz zor iniyoruz.
Kamerayı ver istersen.
Ah!
Yan, yan bas, yan bas, yan bas.
Oh, dallar gözüme girmesin de. Ah. Çok teşekkürler. Kayıyor burası hep.
Gel tamam ha.
Oh. Ben alayım mı abi onu?
Şurası sağlam bak. Yani şimdi oraya kadar atarsan bunu dön şimdi dön at. Dön. Çünkü dönmen lazım yoksa öyle yukarıda. Öyle bir tamam.
İşte.
Yan bas.
Baksana
Yan bas.
Aa. <laughs> Tamam.
Aynen. Yan bas, yan yan. Özge yan bas.
Yan basıyorum.
Şöyle şöyle.
Ha öyle basıyorum.
Ha tamam yani daha az kayar.
Böyle.
Ortadan bir yanlardan bir ya böyle gel. Ya o yandan ya bu yandan.
Çok kay, şu çok kaygan ha.
Dön ayağa koy. Şuna bak.
Sağ ol. Daha kolaymış gerisi.
Değil mi?
Baksana şuraya.
Hoppa. Çok güzel. Şurası falan.
Oh. Güzel zor bölge bitti. Şimdi ileride biraz çamurlu bir bölge var. Şimdi şu anda. Ama manzara fena.
Merhaba. Böyle seslere tepki veriyorlar. Bakıyorlar böyle şapşal şapşal. Çok mu öndeyiz ya? Biraz beklememiz lazım. Biraz beklerken siz de manzaranın keyfini çıkarın. Ben de fotoğraf... Ne oldu ya? Kim çıktı?
Nerede?
Trekking bitti. Biz bir eve uğradık, sonra tekrar Hermano Sabio'ya geldik. Böyle bir ortam var yine. Güzel sohbetler. Yani bu dağın arkasındaydık az önce, işte öyle ifade edeyim. Gayet iyiydi.
Hayır. Kim? Yok olmamış.
Evet.